Ayrıca Billboard 2016 Ekim'de kendi 50 listesine BTS'i, yani ilk K-pop grubunu birinci sıraya koymuştur. Yani ilk K-pop grubudur ki Billboard listelerinde birkaç hafta birinci sırada kalmıştır. Bir şey de söylemek isterim ki BTS Spotify uygulamasında ilk olarak 1 milyon aboneye ulaşmıştır. Ben BTS'in çok çalışarak, eziyet çekerek kazandığı uğurlarını, kazandıkları ödüllerini saymaya çalışsam ömrümün yarısını video çekmem gerekir. Yani bu yüzden de bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Arkadaşlar, üyeler hakkında kısa kısa konuştum. Ayrı ayrı her bir üye hakkında doğum tarihi, ideal kız tipleri, kaç yaşında bilmeyenler ve tabii yeni ARMY olanlar için altını çizerek söylüyorum. Ayrı ayrı videolar yapacağım zaten. Bir de bir şey söylemek istiyorum ki yani ben Azerbaycanlıyım. Bu yüzden de Türkçe konuşuyorum ama tabii ki doğal Türkler olarak doğal Türkçe konuşamıyorum. Bu yüzden bazı sözleri yanlış söylediysem gerçekten çok özür dilerim. Affedin. Umarım zamanla düzelteceğim. Bir de çok sakin konuşmamın sebebi heyecanlı olmam. Yani bu işin çok ciddi olduğunu biliyorum ve heyecanlandığım için bazı yerleri çok yanlış söylüyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Umarım zamanla hepsini düzelteceğim. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.